Önümüzde hızla giden şeyi görmektesiniz değil mi? Ne olduğu konusunda tam olarak bir fikir sahibi değilim. Ben sağ tarafa geçiyorum. Siz soldan ilerleyin, anlaşıldı. Tamam, hemen arkanızdayız. Yakalamaya çalışacağız. Çok yakınlaştık, çok yakınlaştık.
Bugün şehrimizden gelen özel haberleri yayınlıyoruz. Kısa süre önce ortaya çıkan Amber adlı gizemli bir yaratıkla ilgili haberler tüm şehre yayılıyor. Ne olduğu merak ediliyor.
Bir şimşek kadar hızlıydı. Kimse ona yakından bakmayı bile başaramadı.
Arkadaşım bu yaratığı parkta gördüğünü söyledi. Tıpkı bir kamp ateşi gibi.
Bu çok ilginç bir yaratık değil mi?
Evet ve büyüleyici.
Dikkatli ve özenli olsunlar. Yaratığı kanıtlayan çıkarsa ona ödül vereceğiz.
<gasps> Bir ödül baba.
Duydum Angelina, sakin ol.
Doğru duydunuz. Temsilciler bu yaratığın fotoğrafını ya da videosunu temin edebilecek herkese büyük bir para ödülü vermeye hazır. Gerçek kahramanlar olma fırsatını kaçırmayın. Bu yaratıkla karşılaşırsanız telefonunuza
Belki gerçekten bir şeyler çekmeyi deneyebiliriz ha?
Evet, hadi baba.
kaydetmeye başlamayı ve daha sonra çekilen materyali bizimle
Pekala, hadi drone'umuzla bunu deneyelim.
Hadi gidelim.
paylaşmayı.
Evet çocuklar, ilk noktaya geldik. Şimdi drone'u fırlatacağız. Rüzgar oldukça kuvvetli, bu yüzden umarım uçabilir.
Evet.
Mükemmel. Gökyüzünde. Şimdi Amber denen şeyi arayalım. Pekala, bir bakalım. Burada bir yerlerde saklanıyor olabilir mi? Eğer bir şey görürsen Angelina hemen bana söyle, tamam mı? Buralarda hiçbir yerde bulunamıyor.
Evet.
Belki de demir yolunda bir yerlerde koşuyordur.
Vay, bu Amber mı?
Bekle, orada biri var. Daha yakından bakalım.
Ne oldu?
Yakınlaştıracağım. Bu bir korkuluk. Sadece bir korkuluk. Amber ortada yok. Bu arada köprünün altında olabilir. Hızlı hareket ediyor. En azından haberlerde gördüğüme göre. O da burada değil. Çocuklar, sanırım yerini değiştirmeliyim. İlk noktada olması gerektiği söylendi ama şu anda onu hiçbir yerde göremiyorum. Genel olarak 3 yer var. Bu yüzden onu kesinlikle yakında bulacağız çocuklar. Hadi, hadi çocuklar. Burası 2 numaralı yer. Amber burada olmalı. Sadece bir ev ve yanında birkaç bitki var. Bir nehir, çit, ilgi çekici bir şey yok. Yeşillikler, hiçbir şey, hiç kimse görünmüyor.
Burası çok büyüleyici.
Evet, büyüleyici ama ihtiyacımız olan şey bu değil. Amber'ı bulmalıyız. Onu kaydetmek ve birkaç fotoğraf çekmek istiyorum ve tabii ki ödülü almak.
Evet.
Şu anda bizimle kaldığınız için teşekkürler. Anglikosik kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Pekala, yeri yine değiştirdik. Biraz ileri uçalım. Amber ortaya çık lütfen, hadi. Seni gerçekten görmek istiyorum.
Baba, baba, bu terk edilmiş bir kale.
Bu çok çekici.
Vay.
Durun, orada bir şeyler gördüm sanki.
Vay, oraya uç.
O içeride, içeride biri var. Hadi.
İçeri gir.
Bekle. Ah, yanlış tarafa döndüm. Bu drone'a henüz alışamadım, alışamadım. Bekle, biraz bekle, bekle.
Nerede o?
Yoksa sadece bir hayal miydi? Sen bir şey gördün mü?
Aslında bilmiyorum.
Muhtemelen kendim hayal ettim değil mi? Çocuklar, bir şeyler olup olmadığını yorumlarda yazın.
Evet, hadi.
Bakalım içeride ne varmış. Şu tarafa dönmeliyim. Ne kadar güzel ama kimse yok.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Sıradaki yer burası çocuklar. Hadi kaleye uçalım. Harika bir kale var. Belki orada bir yerde yaşıyordur. Amber, Hadi ortaya çık. Görün artık Amber.
Kalenin arkasına git. Belki orada saklanıyordur.
Bir göl. Suya yaklaşmayacaktır. Ondan korkuyor olmalı bence, değil mi? O aynı zamanda bir ateş.
Tabii ki. O bir ateş.
Ama ağaçlara yakınsa onlar da ateşe verilirdi. Bir daha hiçbir yerde bulunamazdı o. Bakın, bir kuş drone'umuzun yanından uçuyor. Kuşlar dronlara bayılır bu arada. Nedense onu da uçan bir kuş sanıyorlar. Pekala, şimdi çevreyi inceleyelim. Etrafta bir sürü araba var. Bu kadar araba varken burada dolaşmayacaktır bence. Ama ne olursa olsun şöyle bir göz atalım. Burada yok. Zaten uçmaktan bıkmıştık değil mi? Yakında bütün piller de bitecek. Aa, baksana minibüse biniyor. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Ama Amber belki bir arabaya biniyor olabilir. Ne düşünüyorsun?
Hayır.
Hayır, o içindeyken araba yanmaya başlar. Bu mümkün değil, değil mi?
Tabii ki baba.
Kara bulutlar var. Muhtemelen yağmur yağacak. Drone yağmurda uçamaz.
Ona ne olur?
Uzun süre uçamayacağız. Evet, bu arada o da yağmurdan korkar değil mi? Bu yüzden uçmanın bir anlamı yok.
Yağmur yağarsa nereye saklanacak?
Aslında bir bilgim yok. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bir saniye bak. Yolda biri yürüyor, biri yürüyor. Bu o.
Bu o mu? İşte orada.
Bak.
Vay.
Bak, bizi fark etti. Drone'a bakıyor. Bekle, bu kadar alçakta mıyım? Biraz daha yükseğe uçmalıyım. Drone'a bakıyor. Ah, kaçıyor. Uzaklaşma. Bir yere döndü. Nerede o? Orada. Onu görebiliyorum.
Evet.
Bu Amber. Ve biz de buradayız. Bu bizim arabamız.
Evet, bizim arabamız.
O bize doğru geliyor.
Hayır, insansız hava aracını hemen indir, hadi.
Bunu yapmaya çalışıyorum. Bize yaklaşıyor Angelina.
Nerede bu kız? Baba, gidip nerede olduğuna bakacağım.
Nasıl Angelina, delirdin mi sen? Tamam, tamam. İşte Angelina, mavi kapşonunu görüyorum. Amber buraya geliyor. Drone'u geri alıp Angelina'yı aramalıyım. Angelina geri gel. Angelina geri gel.
Baba, baba, onu görüyorum.
Angelina buraya gel. Hızlı gel, çabuk ol. Geliyor, hadi koş Angelina.
Ha? Ha!
Angelina daha hızlı koş. Drone'u geri getiriyorum, çabuk. Bir fikrim var. Buraya doğru koşuyor Angelina. Acele et.
Plan nedir baba?
Bir kova ve biraz suyumuz var. Çok tehlikeli olduğunu biliyorum. Ama bir şey olursa diye üzerine su atacağım. Tek şansımız bu.
Çabuk ol baba, hadi hadi indir onu.
Yapamam. Rüzgar çok şiddetli. Bunu yapmak çok zor. Hadi lütfen. Arabayı durduracağım. Hadi aşağı in. Çok yaklaştı. Hadi. Başardık.
Yaşasın. Baba neredeyse geliyor.
Seni duydum Angelina.
Çabuk ol baba.
Dur, bu son şişe. Hadi dök dök. Hadi. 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 Ah.
Kovayı ona fırlatacak mısın sen?
Evet Angelina, sen burada gözcülük yap. Ben yukarıya çıkacağım, tamam mı?
Seni fark etmeyecek mi sence?
Hiç bilmiyorum. Bir şekilde kaçacağım. Hadi her neyse.
Çocuklar beğen tuşuna basın ki başarılı olalım. Baba çok yaklaştı.
Görüyorum. Ben hazırım.
Oh, onu öldürmedik mi?
Ortadan kayboldu. Hiç sanmıyorum. Biz katil değiliz. Amber, hayır, o burada değil. Sadece ıslak zemin var.
Baba onu öldürdük.
Bu doğru olamaz Angelina. Sakin ol lütfen.
Canlanıyor baba.
Bu çok ilginç. Çok öfkeli görünüyor. Ah, hızla peşimizden geliyor. Daha hızlı koş Angelina, hızlı koş.
Hayır.
Hızlan Angelina, daha hızlı koşmalıyız. Daha hızlı Angelina.
Hayır.
Bize çok yaklaşıyor. Daha hızlı kızım. Hadi koş.
Bu mesaj nerede?
Ne oldu Angelina? Hazır değil misin?
Bir saniye, az önce garip bir mesaj aldım. Onu bulamıyorum şimdi.
Çöp kutusunda aramalısın. Hadi gidelim artık. Hadi.
Çöp kutusunda mı?
Angelina, orada ne yapıyorsun?
Mesaj arıyorum baba.
Mesajı bu çöpün içinde mi arıyorsun?
Aa, telefonda çöp kutusu var değil mi? Birazdan orada olur muyuz baba?
Elbette Angelina. Biraz bekle.
Bu arada baba, o mesajı bulamadım.
Ne SMS'i?
Çöp kutusundan çıkan şöyle yazıyordu. Merhaba, seninle dışarıda oynamak istiyoruz.
Yani Angelina?
Boş ver, bu çok garip. O meçhul kişi dışarıda vakit geçireceğimizi nereden biliyor? Anlamıyorum.
Muhtemelen sana eşek şakası yapmışlar. Önemli bir şey değil. Hadi oynayalım.
Sayı yaptım.
Yakala Angelina.
O top nerede? Baba! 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 Baba!
Neden çığlık atıyorsun? Ne oldu?
Bir canavar var. Topumuzu aldı hem de.
Ne canavarı? Dur bakalım. Tabii canavardır ya kesin. Bunu yapana dersini vereceğim. Böylece çocukları korkutmaması gerektiğini anlayacak. Top nerede?
Orada.
Bu kadar uzağa mı vurdum? İşte topumuz. Burada kimse yok Angelina.
Bu çalılıklardaydı.
Bu arada ilk başta SMS kayboldu. Şimdi de bazı değişik şeylerden bahsediyorsun. Bütün bunlar biraz garip. Angelina, hadi gidip topla oynayalım. Biliyor musun? Aslında eve gitsek daha iyi olur.
Bir şey içecek ister misiniz?
Bu o, bu o. Topumu aldı.
Ha? Ama ben de oynamak istiyordum.
Sen bir insan değilsin. Nesin sen?
Ben Grimace Shake'im.
Ne? Bir tür içecek mi bu?
Evet, McDonald's'tan. Böyle doğdum ben, McDonald's.
McDonald's, bu harika.
Seni buraya gelip benimle oynaman için çağırdım. Hadi oynayalım.
Nasıl çağırdın yani?
Bana mesaj attı.
Ne? Söyler misin bizi nasıl buldun sen peki?
İnternettesiniz. Senin hakkında bir sürü bilgi var.
Eğer ısırmazsan o zaman top oynayabiliriz.
Benim için de sakıncası yok.
Grimace Shake, yakala!
Yakala.
<laughs>
<laughs>
Bana da pas verin, bana da.
Oo.
Dostum iyi misin? Canın çok yanmış olmalı. Özür dilerim, çok sert attım.
Oh. Baba, onun nesi var?
Grimace Shake, iyi misin? Çocuklar ne kadar kızgın olduğunu gördünüz, neler oluyor? Angelina durmadan koşalım hadi.
Top nerede baba?
Arabanın yanında kafasına vurduğumuz yerde.
Bekle, topu alacağım.
Tamam, dikkatini dağıtacağım. Koş çabuk, işte orada.
Aferin kızıma Angelina. Topu kafasına atmalıyım tekrar.
Daha hızlı, çok yaklaştı. Vay, baba ne atıştı ama, aferin.
Teşekkürler. Ben de şok oldum. Gidip nasıl hissettiğine bakalım. Nasılsın Grimace Jake? Her şey yolunda mı?
Neden kafama o kadar sert vurdun?
Geri döndü.
Evet.
Ne demek istiyorsun?
Kafana vurduktan sonra bir canavara dönüştün. Yaklaşık 5 dakika bizi çok korkuttun.
Evet, senden kaçtık.
Bunu hatırlamıyorum.
Ha, ha.
Baba, yine mi o canavar?
Yine oldu. Hadi çabuk arabaya koş çabuk.
Çocuklar bekleyin, şaka yaptım. Bu sadece bir şakaydı, ben canavar değilim.
Ne?
Ne?
Bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ama eğlenceliydi değil mi?
Tam olarak değil.
Korkudan neredeyse altıma yapacaktım. Nasıl şaka bu?
Özür dilerim çocuklar. Biraz içecek ister misiniz?
Yani bir şey mi? Benim için sorun olmaz ama önce bir şeyler yiyelim, sonra içeriz.
Senin shake'in en lezzetlisi.
Evet, inanılmaz derecede leziz.
Teşekkürler çocuklar. Sizinle takılmak çok eğlenceliydi. Artık eve gitmeliyim.
Eve mi? Bizim de eve gitmemiz gerek. Nerede yaşıyorsun?
Uçan daire mi?
Uzaylılar. Pekala. Bizi ara sıra aramayı unutma.
Tabii ki arayacağım. Sizinle vakit geçirmek güzeldi. Güle güle çocuklar.
Seni bekleyeceğim.
Çocuklar.
Anglikosik kanalımızı takip etmeyi unutmayın.